Aleyküm. Arkadaşlar Deus 2 4 versiyon yeni. Ayrıyeten biliyorsunuz kulaklık VSA 2 ST biliyorsunuz bunlar bugün geldi ülkeye. 4 versiyon arkadaşlar cihaz. 4 versiyonu ben şöyle kısaca anlatmaya çalışayım. Şöyle bir zahmet bu tarafa gelebilecek misiniz siz? Arkadaşlar genel aramadayım. Ayrım 10. Sessiz Silencer 2. Hassasiyet 95. Frekans 40. Iron Volume 7. 5 yaptım. Tepkime, reaktivite 1.5 yaptım. Menüde farklılık bu arkadaşlar 4 yazılımda. Buraya tonlama koymuş. Tonlamada şu an kapalı, normal doğal haliyle. Şimdi şöyle göstereyim size. Burada ne oluyor? Ses şu. Bakın arkadaşlar. Şimdi birinci şeyi aldım. Ses bu. Şimdi ikinciyi aldım. Sesimiz bu. Şöyle 3 dual ses tonu. Şöyle 4'e aldım. Şimdi burada fark ne arkadaşlar? Dual 4'e aldığımız zaman kulaklık kullanıyorsak eğer kulaklığa bildiğiniz threshold sesi veriyor. Taban sesi veriyor cihaz. Burada da dip sesleri rahat bir şekilde algılayabiliyorsunuz. Şu an kulaklığı ben aktif etmediğim için kulaklığı aktif edersem size ses gelmeyeceğinden dolayı size mecburen bu şekilde göstermek zorundayım. STA yani stereo olan kulaklığı aktif hale getirdiğimizde, çalıştırdığımızda 4 dualdeyken size taban sesi veriyor. Bildiğiniz threshold sesi veriyor. Çok da güzel olmuş. Tabii ben bunu şimdi kulaklık olmayınca buradan videodan size şeyini gösteremeyeceğim. Normal işte hava ayarını yaptık, şu an yapıyor makine. Normal toprak ayarını basılı tutalım şuradan otomatikten. Evet, 76'da toprak ayarımızı tamamladı. Kamerayı ben alayım şöyle sana zahmet. Şimdi şöyle bir bakın, makine gayet stabil arkadaşlar. Çıt ses yok. Tekrar hassasiyetimiz kaçtaydı onu gösterelim şöyle. 95'te. Şimdi bakın arkadaşlar. Kıymetli metal. Kıymetsiz metal. Tekrar şurada bir kıymetli metalimiz var. Şurada bir kıymetli metalimiz var yine.
Şimdi bunu kulaklıkta çalıştırırsak şayet, şuradan hemen ben kulaklığı seçeyim. Bir zahmet gelebilecek misin şöyle sol tarafıma? Şunu bir tut şöyle. Şuradan volümü açalım. Şimdi size ses gelsin diye şöyle beni bir gösterebilir misin şurayı? Şimdi kulaklık arkadaşlar aktif. Şurada benim mikrofonum var şurada. Ben sesi duyun diye şöyle mikrofonu şöyle yaklaştırıyorum. Dip sesi yani taban sesini duyacaksınız zaten. Ekranı da göster bir zahmet RC'yi. Şu an sallıyorum. Demirde ne yapıyor? Yaklaş şöyle. Şöyle geri gel. Geri, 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 geri. Evet. Bakın bu demir arkadaşlar. Ses size büyük ihtimal geliyordur. Demir. Şöyle gel kıymetliye. Ekranı göster. Demiri gel tekrar. Ekranı burada göster. Arkadaşlar 4 versiyon gerçekten güzel olmuş. Şimdilik merakları giderelim diye bu şekilde kısa video attım. İçerisinde işte modlarını da anlatacağım. 4 versiyon içerisinde uzmana bastığımız zaman çok farklı modları var. Merakınız gitsin diye çok arayanlar var. Bu şekilde size video yayınlamak durumunda kaldım. Hayırlı günler. Allah'a emanet olun.